Merhaba Oyun Kulübü takipçileri, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber önceki bölümde kardan adam yapımını göstermiştim. Bugün golem yapmaya göstereceğim. Bunun için demir blok ve yine bal kabağı gerek kafa açısından. Evet. Şimdi demir bloğu T şeklinde koyuyoruz. İki tane üst üste kardan adam gibi, sonra kollarını yapıyoruz işte. Şimdi yapacağımız tek şey bal kabağını ortaya koymak ve görüyorsunuz golem. Bu da kardan adam gibi aynı görevi yapıyor yaratıklardan. Hatta hemen ne koyalım? Creeper koyalım. Ha arkadaşlar, bunu söylemeyi unuttum. Sadece Creeper'a şey yapmıyor. Aynen. Creeper hariç her şey dalıyor. Şöyle Enderman koyayım. Evet, görüyorsunuz zaten hemen Enderman'ı gördüğü an bir vuruşta tabii Enderman ışınlanıyor. Evet, hatta bir tane daha yapalım. Pigman. İki vuruşta öldürüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda golem yapımını gösterdim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı